Hepinize yeni vlog'dan selam arkadaşlar.
Selam arkadaşlar.
Bugün tabii ki de her zaman olduğu gibi yine planlarımız yapıldı. Çok eğlenceli bir gün olacak. İlk olarak Selin bize gelecek. Sonra hazırlanıp dışarı kahve içmeye çıkacağız. Ondan sonra ne var peki?
Luna Park! I'm a type of girl that everybody tap, double tap, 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 what everybody like. Arkadaşlar kahve içmeye gideceğiz ama bugüne özel tekrar kullanılabilir bardak veriyorlar. Sırf o bardağı almak için kahve içmeye gideceğiz.
Hazırsak güne başlayabiliriz.
Ben ne yapacağım? Ben Luna Park'ı hiç sevmem ve çok korkarım. Yani korkmaktan ziyade aslında midem çok kötü oluyor ve böyle bayılacak gibi oluyorum. Yani sırf Pınar'la Selin'i kırmamak için bu planı kabul ettim ama <laughs> gerçekten korkmuyorum dersem yalan olur. Umarım Luna Park'ın ortasında bayılmam.
Aşkolarım, ben şimdi makyajımı yaptım. Üstümdekileri de giydim. Hemen şu saçlarımızı falan açacağız. Bu arada abim nasıl Luna Park planını kabul etti? Hayatımın şoku. Normalde geçen sefer bayılmıştı abi. <laughs> Şimdi kesin öyle bir şey yaşanacak bu arada. Saçlarımın haline bakın. Aha, Selin geldi. Açın kapıyı.
Baksana.
Aşkım hoş geldin. Gel. Heyecanlı mısın Luna Park için?
Evet. Çok güzel olacak.
Sen de çok güzel olmuşsun bu arada.
Sen
Saçlarım oldu tam istediğim gibi.
Olay olmadı mı?
Aynen.
Gerçekten de şu kabarıklık, şu şey, dalga. Bayılıyorum ya buna. Benim kombin bu şekilde arkadaşlar. Ayağıma da Converse'lerimi giyeceğim düz ya.
Selam arkadaşlar, ben de bu şekilde giyindim. Çıkmak için bilmiyorum, hava aslında sıcak gibi, alsam mı emin değilim.
Üstüne ceket falan hiçbir şey almıyor musun?
Yani en kötü üzerime bir mont alırım. Ben hazırım yani, direkt çıkabiliriz.
Hadi çıkalım.
Hadi gidelim. Beni prenses peri sanıyor.
Gözükmüyorsunuz. Sanıyor. <laughs> Hadi artık gidelim ya, kahvem geldi.
Hadi gidelim.
Peki bu havanın güzelliğine ne diyorsunuz?
Efsane.
Yandık, piştik, güneşlendik.
Abartma seviye.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi geldik. Bakalım var mı bilmiyorum ondan. Eğer yoksa bayağı bir hayal kırıklığına uğrayacağız. Var mıdır sizce?
Yok bence bu.
Gerçekten kötüyü çağırmışım. Yokmuş arkadaşlar. Kafayı yiyeceğim. Şimdi yakınlarda başka bir tane daha Starbucks var. Oraya falan gideceğiz sanırım.
Hayal ettiğimiz içeceği alamayınca abimin düştüğü surat.
Sorma, gerçekten aşırı moralim bozuldu. Olsun yani, bardağı alamadık. Yapacak bir şey yok. Ben en azından sevdiğim bir şey içiyorum şu anda.
Ya afiyet olsun aşkım.
Teşekkür ederim. Şimdi Luna Park'a gideceğiz. Arabaya doğru gidiyoruz. Ben de korkular başladı. <laughs>
Arkadaşlar ben bin pişmanım geldiğime. Hani yani çok kötü.
Böyle bir kalabalık olamaz. Hani şimdi şuraları falan çek.
Çekeceğim onu. <laughs> Buna bineceğiz. Yani abimi düşünemiyorum. Kesin bayılır falan herhalde. Bayağı da sırası var. Şimdi bekliyoruz sırayı. Bir yarım saat sonra bineriz herhalde. Şuna bakar mısınız? Çığlıkları duyuyorsunuz.
Eyvah, ne yapacağım ben?
Başımıza gelecekler var.
Beni zorla bindirdiler. Ben bittim.
Hareket ediyor. <laughs> Kalbim. <laughs> Bismillah, daha yeni başladık.
Ben ne yapacağım?
Ay!
Ben nasıl bunu kabul ettim?
Çantam düşecek, çantam. Dağları bayırları çıkıyoruz arkadaşlar. Ben dışarıdayım, beni dışarı bıraktılar. Abi. Eyvah ya.
Ben fenalaşıyorum.
Tepeye çıktım. Eyvah.
Oh shit. Oh my god. Oh, hayır.
Lanet olsun.
Hadi.
Bu ne? Gelmeyin. Arkadaşlar pertimiz çıktı. Abimin suratına bakın.
Ben çok kötüyüm.
Kendimize gelemiyoruz bu arada gerçekten. Ay ışık ne kadar güzel. Şöyle çekeyim ki.
Bu durumda bile ışığım umursuyorsun. Ben şu an bayılmak üzereyim.
Kesinlikle bunu. Ya ben yine olsa yine binerim bu arada.
Cidden mi?
Tabii.
Asla biliyorsun.
Bayılırım böyle şeylere. Ama onun üstündeyken diyorsun ki gelmeyin, binmeyin.
Asla bir daha gelmem binmem. Sizi kırmadım geldim. Bitti bu son.
Luna Park'tan sonra bir şey oldu tabii bunların midesine. Yemeleri lazım kendilerine gelmek için.
Yemek yemeye geldik arkadaşlar.
Şimdi birazdan kendilerine gelecekler.
Beni arabada bırakıp alışveriş yapmak için mağazaya girdiler. Bu kızların bu alışveriş aşkı nedir ve tam olarak ne zaman gelecekler? Gerçekten patlamak üzereyim.
Aşkolar kendimize geldiğimize göre bir tur daha kahve içmeye ne deriz? Arkadaşlar onları oturtturdum. Şimdi sırada bekliyorum. Bir alayım kendime geleceğim. Bakın kim var aşkım, güler yüzlü insan canım benim. Sırf senin için geldim buraya kahve almaya. Kiramı bile.
Koşarak gördüm hemen. <laughs> Ne haber?
Tamam hadi git, portakal suyu varmış bu arada, var.
Var mıymış sabah?
<laughs> Ben varsam var diyor ya, yiyeceğim.
Canımsın. Canlarım selam. Şimdi eve geldik. Gerçekten pertimiz çıktı. Çok hareketli bir gündü. Sence nasıl bir gündü Pınar?
Çok güzel bir gündü ama. Çok eğlenceliydi.
Bence çok güzeldi. Hava güzeldi, ortam güzeldi. Bayağı bir planlar yaptık falan.
Çok.
Hareketli bir gündü.
Dünyaları yemesine rağmen yine kendine tostlu mostlu bir şeyler ye.
Acıktım ama ne yapayım? Yine acıktım.
Çok yedin ha.
Doymuyorum. Aç bir insanım ben.
Ay çok fenasın.
Arkadaşlar selam. Bugün bildiğiniz üzere çok yorgun bir gün geçirdik. Bunun üzerine bir yorgunluk çayı. Öyle bir şey var mı bilmiyorum. Ben uydurmuş olabilirim. <laughs> Bir çay içelim, sohbet edelim, dedikodu yapalım, kendimize gelelim.
Güzel gelecek. Bütün yaralarımızı saracak şimdi bu masa.
Gerçekten keyfimizi toplamaya başladık yani. Pınar ve Selin'le beraber şu anda shorts videosu çekiyoruz. Hatta şöyle göstereyim onları da. Kahvelerimiz de burada.
Kahvelerimizi yaptık.
Noch ein leichtes Wort. Schmetterling.
Schmetterling.
Wow, sehr gut.
Oh, danke.
Sollen wir es auf Deutsch?
Arkadaşlar şimdi Selin'i yolcu ettik. Bugünkü vlogumuzu da artık bu şekilde kapatıyoruz.
Evet, benim uyku vakti geldi.
Evet, artık yataklara atacağız kendimizi çünkü gerçekten de çok yorulduk.
Çok yorucu bir gündü ama çok güzel bir gündü.
Kesinlikle katılıyorum. Yarın görüşürüz.
Yarın görüşürüz.
Hepinize günaydın.
Günaydın.
Bugün de durmuyoruz ve
Dövme yaptırmaya gidiyoruz. <laughs> Yanlış anlaşılmasın, ben yaptırmıyorum, Pınar yaptıracak.
ben yaptıracağım. O da aşkım yanımda olacak.
Tabii.
Ondan önce bir kahve içeriz dışarıda. Ondan sonra da dövme yaptırmaya geçeriz.
Aynen. Tekrardan selam. Arkadaşlar Selin geldi. Şimdi biz bekliyor içeride. Biz de hazırlandık. Şimdi dışarıya çıkacağız. İlk durağımız ne Pınar'cığım?
İlk durağımız tabii ki de kahve. Kahvesiz asla olmaz.
Evet. Uyandığımızdan beri henüz kahve içmedik. Bir kahve içeceğiz. Ondan sonra da dövmeciye gideceğiz.
Evet, çok heyecanlı.
Ama ben bile heyecanlıyım senin yerine. Hadi gidelim.
Abimi bekleyemedik. Hemen asansöre atladık. Kitlerimiz de bu şekilde bu arada. Çıkabiliriz.
Arkadaşlar en uzun hazırlanma benim sürer ama 2 dakika beni bekleyemediler. Benden ayrı asansöre indiler. Bu arada fitim bu şekilde. Geliyorlar. Siz ki beni beklemediniz asansörde.
Yakışıklı beyefendi, buyurun gelin böyle.
Gelmiyorum. Bay bay. Hayır tamamdır.
Şimdi starımıza geldik arkadaşlar. Sıra bekliyoruz. Abimin karizma duruşu peki. Abi. Mikos. <laughs> Peki havanın güzelliği ne? Şaka mı? Güneşleniyorum arkadaşlar ben burada.
Pınar'cığım yaptıracağın dövmelere karar verdin mi?
Hayır.
Nasıl vermezsin ya?
Oraya gidince yaptıracağım.
Ama böyle şey mi olur yani, insan yaptıracağı dövmeye önceden karar verir.
Birkaç tane var tabii ki de aklımda arkadaşlar da. Oraya gidince kesinleşecek.
Arkadaşlar biz geldik şimdi.
Şimdi dövmelere karar verdik. Bakalım başlıyor.
Birazdan yapıldıktan sonra sizleyiz. Rodet.
Gel gel. Allah'ım sen nasıl güzel bir şeysin.
Sen çok tatlısın.
Evet arkadaşlar, benim dövmelerim bitti. Hepsi birbirinden mükemmel oldu bu arada, göstereceğim size. İlk bunu göstereyim. Angel'ımız var. Arkada da böyle güneş dövme yaptırdım. Şimdi en güzelini göstereceğim. Şuna bir bakar mısınız? Nasıl güzel duruyor. Kardelencim ellerine sağlık. Çok güzel oldu her şey. Ya çok teşekkür ederim. Arkadaşlar şimdi arabayı park ettik Selin'le. Abim kendini önden indirdi. Biz park ettik, yürüyoruz, yemek yemeye gidiyoruz şu anda. Çok açız hem de yani. Şu an zor duruyorum yemek için. <laughs> Çok fenayım.
Gerçekten açlıktan bayıldım ben de yani. Bak Pınar yine klasik mayonez. <laughs> Oo!
Şimdi eve dönüyoruz. Ben şunu fark ettim. Ben ne zaman hava çok güzel desem hava gerçekten tam anlamıyla dönüyor.
Ay gerçekten.
Çünkü şu an hani bayağı bir soğuk ve evden çıkarken üstüme asla mont almamıştım. Yani bir de Pınar bana demişti ki yani mutlaka üstüne al. Ben dinlememiştim.
Beni dinlemedin gene, hayatımın en büyük hatası.
Şu an gerçekten hayatımın büyük bir hatasını yaptığımı düşünüyorum. Ama neyse ki araba zaten yakın. Hemen arabaya girince sıkıntı kalmaz. Arkadaşlar sonunda geldik gerçekten.
Ay beni göster.
Pertimiz çıktı.
Canım çıktı.
Oradan bir ses geldi. Bir ses geldi.
Çocuk.
Çocuk bebek falan var herhalde orada.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yavrucuğum ne oldu? Bebek misin? Şey değilmiş.
İnanmıyorum.
Ne oldu?
Şaka mı?
<laughs> Ne oldu canım benim? Ne oldu?
Aşkım Mart'ı geçti biliyorsun.
<laughs> Pınar'ın dediği şey. Şuna bakın. Otoparkın ortasında şöyle bir şey var.
Bu set mi?
Evet, bomboş duruyor orada. Abi çok korkmaya başladım. Kediler falan çıldırdı. Pınar'a bakın ama koşuyor.
Evet, bir yorucu günün sonuna daha geldik. Değecek güzel bir gündü.
Ben hiçbir şey yaptırmamama rağmen Pınar'ın orada bekçisi oldum.
E bir zahmet ya.
Bakıcısı oldum.
Seni yanımda istiyorum aşko.
Elini tuttum ağlamasın diye.
Ay o kadar abartı, o kadar yalan ki.
Tabii.
Hani orada gitti koltukta köpeşi sevdi, telefonuyla takıldı, gezdi, etti.
Aynen. İçinden çıkan bir anda lise aşkı.
Ben gerçekten de çok güzel olduklarını düşünüyorum dövmelerimde bu arada.
Katılıyorum. Ben de çok beğendim.
Hepsine bayıldım. Çok da güzel de bir gündü. Bol bol su için bu arada arkadaşlar. Aynen.
Canlarım, bugünü böyle kapatıyoruz. Yarın hemen beraberiz.
Evet. Yeni günden hepinize günaydın.
Arkadaşlar hemen şom ağzımı açmak istiyorum. Gördüğünüz gibi arkada vuran ışıktan anlıyorsunuzdur.
Açtı.
Hava mükemmel. Ama şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ben ne zaman hava güzel desem hava akşamında berbat bir şey oluyor.
<gasps>
Şimdi bunu test etmek istiyorum.
Kesin bugün de olacak.
Günün başında size havanın çok güzel olduğunu söylüyorum. Bakalım akşamında ne olacak. <laughs>
Berbat olacak bu arada da neyse. Bugünkü ilk planımız alışveriş tabii ki de.
AVM'ye gidip alışveriş yapacağız arkadaşlar.
En sevdiğim bilirsiniz.
Biraz bakmak için gidiyoruz ama kesinlikle alışveriş yapmak istiyorum.
Evet evet.
Duruma göre bakacağız yani arkadaşlar.
Aynen. <laughs> Şimdi hemen hazırlanıp çıkıyoruz.
Selam arkadaşlar. Şimdi evden çıkıyoruz. AVM'ye doğru gideceğiz.
Artık alışveriş yapmanın zamanı geldi. Göster göster.
Arkadaşlar bu nedir? Nazarım değmez kimseye ama niye böyle o?
Gene açtın şu ağzını.
Yağmur başladı. Biz şimdi geldik bu arada AVM'ye giriyoruz.
Geldik AVM'ye. Abime kombin seçeceğim her şeyden önce. Bakalım heyecanlı mısın?
Evet hadi bakalım. Pınar kombinimi seçiyor. Arkadaşlar elini doldurdu, hala geziyor.
Aa bak bu gömleği de alıyorum.
Sanırım kendisi ödeyecek.
Şunu da aldım. İlk kombinimiz bu şekilde arkadaşlar. Mükemmel değil mi?
Ben beğendim. Gömleği özellikle bayıldım.
Bayağı iyi oldu. Hemen ikinci kombin. İkinci kombinimiz de bu şekilde. Altının rengi çok güzel. Üstün. Burada ne var ya, lekelenmiş.
Üstü ben de bilemedim. Orada bir leke var evet.
<laughs> Ay bu gömlek de çok hoş.
Beğendin mi? Ben çok aşık olamadım ya.
Çok beğendim. Bir tık küçük bedeni alınabilir. Bir küçük bedeni. Abime nasıl da zorla aldırıyorum.
<laughs> Arkadaşlar makyaj malzemesi alacak sanırım.
Ama.
Umarım bana kitlemez. <laughs> Selam arkadaşlar, alışveriş tamamladık. Pınar aldığı şeyleri size eve geçince gösterecek.
Tabii.
Şimdi diyoruz ki AVM'den çıkmadan bir kahve içelim, bir kendimize gelelim. <laughs>
Çok alışveriş yaptık, çok yorulduk. O yüzden yorgunum.
Evet, gerçekten ben çok yoruldum Pınar.
Abim asla pes etmiyor. Yine aynı içeceği almış. Yine şansını deniyorsun herhalde.
Ama güzel. Bence bu seferki diğerinden daha güzel.
Saçma. Hayır.
Tam trafiğe çıkmayalım diye erken çıkmaya çalıştık ama ona rağmen saat 5.30. Yani nasıl olacak bilmiyorum. 15 dakikalık yol. 45 dakika olmasa İstanbul'da rahat edilmiyor. Bakalım şimdi, umarım en kısa sürede eve ulaşırız. Yorulduk çünkü. Fuck you Robitussin. I don't know why this shit got me lazy right now, yeah.
Nasıl da abime taşıttırıyorum.
Hiç şaşırmadık yani. Tam bir Pınar'ın yapabileceği bir hareket.
Ve sonunda geldik.
Aynen. Hani demiştim ya az önce yarım saat falan sürer diyor. Bir saat sürdü.
Çok kötüydü.
15 dakikalık yol. Neyse ki Pınar kullandı. <laughs>
Bana kilitledi arabayı yine. Şaşırmadım. Evet bebişkolarım, hemen size aldıklarımı göstermek istiyorum. Bu arada çok fazla bir şey almadım ama yeterli bir alışverişti diye düşünüyorum. MAC'ten şunu aldım arkadaşlar. Bunu da nasıl göstereyim? Şu çok öneriliyordu arkadaşlar. Çok karşıma çıktı. Denemek istedim. Ben de o yüzden bunu aldım. Hatta biliyorsunuz ki make-up artisti bana bugün yaptı MAC'te. Bakar mısınız suratım nasıl ışıl ışıl parlıyor? İşte bu o ürün. Onu aldım. Bir de MAC'in şöyle bir rujunu aldım. Parlak rujunu aldım. Evet böyle. Fazlaca fırça aldım arkadaşlar bayağı. Hiç yokmuşçasına. Bir de Rare Beauty'nin bu Joy diye sevilen allığını aldım aşkolarım. Şeftali tonu almak istedim çünkü yakışacağını düşünüyorum. Bir de hiç şeftali tonları kullanmadım. Onu denemek istedim. O yüzden bunu aldım. Bu şekilde aşkolar. <laughs> Hepinize selam aşkolarım. 3 yorucu ve birbirinden eğlenceli günden sonra artık vlogumuzun sonuna geldik.
Umarım eğlenmişsiniz arkadaşlar. Çünkü biz bu 3 günde çok fazla eğlendik. Bu arada 250 bin aboneye ulaştık. Eğer hala abone değilseniz abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu oluruz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok öpüyoruz.